Bugün ne var abi menüde?
Bugün bir saç kavurma yapıp ekmeğin içerisine koyup orman fırınında tereyağlı
Ekmek kebabı mı?
ekmek kebabı. Evet. Adını biz koyalım. Güzel bir ismi olsun o zaman.
Odunlarımız hafif yaş, bizi şu kurtarıyor.
Ekmekten önce bir kapak almanız. İçerisine küçük altın da çıkabilir. Çünkü bizim fırıncılarımız küçük altın koyuyorlar yani. Dikkat edin.
Ekmeği oyduk, şimdi ne olacak abi?
Şimdi daha önceden hazırladığımız kaşarlarımızı, kaşar peynirini daha doğrusu,
Peki bu kaşarı niye döşüyoruz abi? Tat için mi?
tat için birincisi, ikincisi e, kaşarı döşediğiniz zaman ekmeğin alttan çatlama, yani e, içerisine koymuş olduğunuz kavurmanın akma olayını önlemiş olursunuz. Şöyle arkadaşlar.
Bildiğin inşaat oldu abi bu.
Yani şu şekil. Biz ikimiz de yemek yemeyi sevdiğimiz için biraz bol yapıyoruz arkadaşlar. Normalde burada dört kişilik falan saç kavurma var. Tekrar kaşar peyniri. Çok olmasına gerek yok. Hemen birkaç sıra. Arkadaşlar yaptığınız yemeklerde görsellik de önemli. Bunu da belirtelim. Biraz da görsellik lazım. Hani doğadayız diye geliş güzel yapmamaya özen gösterin lütfen. Biraz da görsellik katın yani. Sonra kapak ekmeğimizi içerisine oyalım. Sürebildiğimiz kadar. Arkadaşlar böyle bir orman fırınımız var. Tepsiyi de birazcık yağlamanızda fayda var.
Böyle. Bu şekilde. Fırınımızın alt gözüne yerleştiriyoruz. Alt.
Kaç derecede kaç dakika abi?
Ya aşağı yukarı iki yüz iki yüz elli derece olacak içerisi. Yani ekmeğin sıcaklığı birazcık ekmek e, piştiğinde, yani daha doğrusu kavrulduğunda alıp yiyebilirsiniz. Evet.
Ali abi vallahi eldivenim bile var ya ormanda.
Tabii. Evet. Yakmayalım ellerimizi. Evet. O zaman bana afiyet olsun. Sen istediğin kadar çek. Hmm.